Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Slitherio oynayacağız. Bu niye artıda kalmış? Kayıt tuşuyla alakalı tamamen. Evet arkadaşlar, bugün birlikte Slitherio oynayacağız. Ve bugün yine ben birinciliğe adımı yazacağım. Ama ilk olarak şu benden büyük yılanların hepsini öldürmem lazım. Mesela burada Hilal var. Hilal yılanını öldürmem lazım. Hilal. Anam öldü. Hop gel la buraya. Aha. <laughs> Evet arkadaşlar, iki tane kocaman şeyi öldürdük. Arkadaşlar bugün size ilginç bir taktik öğreteceğim. Yani biliyorsunuzdur da işte ben daha yeni öğrendim. Yılanı bu şekilde böyle yapınca yılanınızın boyunu öğrenemiyor karşınızdaki kişi. Ve birden böyle çıkarak lop onu yiyebiliyorsunuz. Hala bu arada kuyruğum devam ediyor ya. Bak hala bitmedi ha. Daha yeni bitti. Evet arkadaşlar, şu büyük yılanların takıldığı yerlere gidelim mi? O büyük abilerimizin, o güzel abilerimizin takıldığı mekanlara gidelim. Bakalım orada neler yapıyorlarmış, neler yiyorlarmış, neler içiyorlarmış. Hepsini tek tek bir öğrenelim. Aha. Abi. Bak uzak dur, gözünü seveyim. Kendimden küçük yılandan korkuyorum abi ben bu oyunda. Yani kendinizden küçük bir şeyden ilk kez bir oyunda korkmanız gerekiyor. Slitherio bu oyunun adı da. Bu arada dünya sıralamasında da arkadaşlar şu anda yüz yirmi ikinciyim. Gelelim şöyle. Evet. Aman. Şimdi bu birden atağa kalkacak. Genelde klasik salak yılan taktiğidir. Bu birden atağa kalkar falan. Vurun! Vurun! Evet, kral var yanımızda. Krala dikkat edelim. Abi bir izin verin. Bir şöyle bir açılayım. Bir oynayayım ya. Bir oynayayım ben ya. Bunu bana çok görmeyin dostum. Yani. Oha lan, benden büyük yılan da varmış dünyada. Dayı sen ne, nasıl bir yılansın? Yılanın türü nedir? Öküz başlı dev yılan mısın sen? A- anam o neydi? Anam o neydi? Dur la, harbi bu harbi yılan yani. Da, da- dayı git bir ya. Anam anam hepsini temizliyorlar orada. Anam bir şey kalmadı bize ya. Arkadaşlar bari şu küçük parçaları yiyeyim de. Anam biri daha öldü. Kapı lan kapı. Kusura bakma yılan kardeş. A- yemek buldun ya, dayak buldun kaç demişler sonuçta. Biz de yemek bulduk hemen yedik. Arkadaşlar bugünkü yılanlar gerçekten çok fantastik ve çok büyükler. Bunlarla nasıl başa çıkacağım ya? Anam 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 anam. Heh, evet. Arkadaşlar şöyle aralardan aralardan. Abi çok tehlikeli hareketler peşindeyim ya. Abi çok tehlikeli. Oo, lan öldürdüm de yiyemiyorum ya la şunu. Her neyse, benim amacım sadece öldürmek. Yani yılanın yanına çarpıp ölme fantazisini de tam olarak çözemesem de demek ki böyle bir şey olabiliyor. Gerçek dünyada da olabiliyor.
Şimdi. Evet, bugünkü bütün ülkeler, yani şey karakterlerin isimleri hep ülkeler görüyorum. Moldova'yı gördük, Finlandiya'yı gördük. Başka görecek miyiz? Daha da dikkatli bakarız. Bu arada biri önümden gelecek. Hop, dikkat et. Dikkat et. Küçücük yılansın, atarlanıyor tutarlanıyor ha. Allah Allah. Yürü git lan. Hadi, hadi çevir şöyle. Aman aman. Kontrolü elden bırakmıyoruz. Oo! Oo! Çarptı lan, çarptı. Çarptı bana. O çarptı hacı. Hacı şunlar ölse ne kadar güzel olur ya. Ne kadar güzel olur. Hepiniz ölün ya. Ölün. A- anam öldü, yine bana faydası yok. Ya niye bana faydasız ölüyorsunuz lan? Niye bana faydasız ölüyorsunuz? Faydalı ölün abi. Aha. Bak bak küçüğe bak. Küçük de akıllı. Vrın. Şöyle bekleyelim. Evet arkadaşlar, daha demin daha büyük yılanlar görürken şimdi daha küçük e, yılanlarla avunmaya başladık. Yani böyle küçük hiç işe yaramaz böyle fostik yılanlarla takılıyoruz. O kadar kötü durumdayım. Aha, fantazik yılan büyüklüğünde. Gel bakayım. Anam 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 eşek yılanı la bu. La eşek at yılan. Anam nasıl öldüm lan? Lan öldüm lan. Oğlum niye öldürüyorsun beni ya? Senin yüzünden kameraya bayram şekeri attım. Kameraya bayram şekeri attım senin yüzünden ya. Evet, biraz önce bayram şekeri yedim. Bu arada bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Bunu dün de söylemiştim ama tekrardan bugün yine söyleyeyim. Evet. Yılanımız güzelleşmeye başladı. Kırmızı rengi severim. Woohoo! Aman aman aman, gök kuşaklı yılan. Gök başaklı yılan. Gel bakayım buraya. Dikkat et. Seni ham yaparlar bak burada. Evet arkadaşlar, sürekli puan kasmaya devam etmem lazım. Hayır, gelme buraya. O ne lan? Hacı biraz lak var. Yılanlar atlamalı tutlamalı oynuyorlar ya. Hopluyorlar hopluyorlar. Ben tırsıyorum şu anda. Anam orada çok pis kil oldu lan. Çok pis kil oldu. Anam benim yemem lazım onları. Lan oğlum ölen ölen lan. Lan ölen ölen oğlum, ne pislik ortam oldu burası. Anam. Şunları da ben kapayım. Arkadaşlar yemek gördüğünüz zaman çok akıllı bir şekilde hareket etmeniz gerekiyor. Ana ana dön dön dön. Oy. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Ha, ha, ne yapıyorsun yani? Ne yapıyorsun? Al. Oğlum bak. Sanki benim benim üzerimde bir hareketler peşindesiniz. Aha! Şuna bir sürpriz yapardım da şimdi. Hmm, korkutayım da şöyle uzak dursun.
Ya adam uzak dursun dedim. Adam tırsmadı bile. Anam anam küçük yılanlar öleceğim. Lan küçük yılan olmaz. Abi bunlar bizi sarıyor sanki şu an. Bu öküz yılan sanki bizi sarıyor gibi hissettim ama. Lan. Yürü git. Yer miyim lan ben bu taktiği? Biz bunları ilk bölümlerde yiyorduk koçum. İlk bölümlerde yiyorduk. Sen kendini ne zannetmektesin? Abi yılana baksan gülerek geliyor. Anam gülerek öldü lan. Vallahi gülerek öldü. Oo! <laughs> Ne güzel öldürdüm lan seni. Vallahi adam öldüğüne var ya doymuştur yemin ediyorum. Onu nasıl öldü lan? Bir dakika oğlum. Lan çok pis puan kasarak yap. Lan sakın. Tamam. Tamam. Tamam tamam bekle bekle abicim. Çok güzel yerdesin. Lan küçük yılan yürü git bak. Küçük diye şey yapmayın. Acımayın arkadaşlar. Hepsi size avlıyor. A- Oha! Oh! <laughs> Han Kanal farkı. Han Kanal farkı. Han Kanal farkı. Evet arkadaşlar güzelce temizledik. Valla of yirmi beşinci yirmi beşinciyim abi şu anda. Anam anam birinci olmak için for birincilik. Anam yirminciyim şu an. Lan kalbim çok pis artıyor. A- artmıyor, atıyor. Dilim damağıma yapıştı. O susayınca olan bir eylem de. Her neyse buradan böyle devam edelim. Tamam çok sorun değil. Arkadaşlar şu anda oyun içerisinde yirmi tane büyük yılan varsa yirmincisi benim. Hadi on dokuza düş lan sen de. Ha, on dokuzuncu yılan benim. Oğlum öldürsenize lan. Şşş. Lan oğlum. Şş, kanka öldürsene kendini. Şş, kanka. Şuradan da geçeyim kendime bir düğümü katayım. Şuradan da şöyle geçiş yaşaya. La. Bir dakika abi. Abi aman abi. Aman abi bak burası çok pislik yer. Bak buraya hiçbir zaman güvenmeyeceksin. Evet şu an on yedinciyim arkadaşlar. Evet. Bütün büyük yılanlar falan hepsi burada. Ama biz buna çok fazla kanmayacağız. Çünkü kan... Anam... Ulan buna da inanmamak imkansız bir şey yani şimdi. Öldür kendini. Öldür kendini. Kill you. Kill you. Lan, lan ben, lan ben niye öldüm ya? Ben niye... Lan, lan ben niye öldüm? Ellerim niye havada? Handaşlarım çok güzel oynadım ama yapamadım. Handaşlar şimdi geldik son turumuza. Vrun. Lan bana bırak. Ben küçücük yılanım. Yemin ediyorum abi ben açlıktan ölüyorum. Abi bir parça ekmek bıraksanız lan. Oğlum niye bırakmıyorsunuz? Ya yemin ediyorum hayvansınız ya. Yılanların hepsi hayvana. İnsan bir parça ekmek bırakır lan. Evet.
O biri yılanı. Of, tamamdır abi bu iş. Of. ikide iki ile gidiyoruz. Lan değmedim. Vallahi değmedim. Billahi değmedim. Vallahi de değmedim. Billahi de değmeden öldüm. Aha, oyunun da bu şeyidir. Bug'ıdır. Oyunun bug'ı varmış. Ondan dolayı yenildim. Yoksa ben hep her tur birinci olmuyor muydum? Her tur birinci olmasam da yine de çok iyi oynuyordum. Ama bugün o kadar iyi elimden geleni yapamadım arkadaşlar. on altıncı olduk galiba. Yani emin de değilim. on yediyi gördük de. Hop. Biraz laglı oynuyoruz. O laglar olmadı yani. Yakışmadı. O lagları görmeseydik. Dur lan şimdi laga rağmen bir birinci olayım da siz görün. Hmm. Oha. Yılanla iç içe geçtik ve ölmedik. Devam ediyoruz. Yılanımız büyük yılan aramaya devam ediyor. Hala bulamadık. Oo, arkadaşlar bu hareketler yalnızca Han kanalda var yani. Böyle şıktırık diye koydum adamın çenesine doğru kendimi. Gel bakayım. Gel bakayım buraya güzelim. Lan bir dakika arkadaşlar, burada büyük bir ay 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 az kalsın önüme bakmadan yılan kullanıyordum, öldürüyordum insanları. Öl lan, öl, ölün lan. Lan biriniz ölün de bir bari. Aha do- doyduk lan. Vallahi doyduk bugün. Şöyle bir kendi parçanızı arkadaşlar böyle sokturun. Biri çarpar belki, öldürürsünüz. Biraz daha yersiniz. Örnek A'da olduğu gibi. Bak aç gözlü işte hayvanat bunlar. Al abi şunları da. Evet arkadaşlar kırk yedinciydik. kırk iki olduk. Şöyle adamların iyice kafalarını kafalarını karıştıralım. Oo, işte sen kimi sıkıştırıyorsun? Sen kimi sıkıştırıyorsun? Sen kim olmak? Yani hareket yapınca bir şey söylemeden duramıyorum abi ben. Yani böyle bir şeyim ben. Ulan hepiniz de öldünüz ha. Kesin birinci olacağım. Allah! Heh. Dön lan dön. Aman. Geliyor büyük yılan geliyor. Büyük yılan geliyor, izin verin. Ya oğlum büyük yılan geliyor. Aha dokuzuncu oldum. Arkadaşlar güzel gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Dokuzunculuğa. Lan oğlum tam övünürken onunculuğa attın beni ya.
Lan oğlum öldüm ya. Öldürmeyin lan beni oğlum. Daha yeni oynuyorum. Şuralarda dolaşıyorum ya. Evet arkadaşlar. Rekor kırdık. Re- rekor kıramadık. Düz oynadık. Slitherio güzel oynadık. Yeni, yendik, yenildik. Elimizden geldiğince oynadık. Bir şeyler yapmaya çalıştık. Didindik, çabaladık. Her şeyi denedik. Ama Slitherio bugün bize demedi ki sen birinci olabilirsin. İzin vermedi birinci olmamıza. Ama ben çok eğlendim arkadaşlar. Eğer sizler de eğlendiyseniz like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için de çok teşekkürler. Görüşürüz.